Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Mert, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar büyülü sandık açıyoruz. Ee, ücretsiz sandıkları açıyoruz. Birer tane de savaş yaparız. Ee, direkt bitiririz arkadaşlar. Efsanevi çıkarsa e, gayet mutlu eder. Bir tane arkadaşlar sandık açalım dedik. Yani büyülü sandıktan bize bir efso patlatması lazım. Artık bekliyoruz. Bizim ne eksiğimiz var bir bakalım şuradan. Ee, bu hesapta bayağı eksik var. Diğer hesapta hepsi açık. Şu gece cadısını bekleyebilirdik arkadaşlar. Biz tabi bildiğiniz üzere ekside taşlar. Taşlar ekside olunca da gece cadısı çekilişli mücadelesine katılamıyoruz. Mücadelelere katılamıyoruz ücretsiz olanlara. Öyle bir sıkıntımız var. Yani bize de nasip olmuyor. O yüzden arkadaşlar şimdi gece cadısını bekleyebilirdim ama beklemek yok. Biz şimdi buradan ne istiyoruz biliyor musunuz? Haydut verirse çok güzel olur. Tomruk verirse de güzel olur. üç seviyeye yaklaşır arkadaşlar. Yani hesapta Kıvılcım e, üç seviye oldu. Evet. Yani hesapta üç seviye oldu. Burada da ilk inşallah Tomruk üç seviye olur. Devam edelim hadi bakalım. Ücretli sandığı verdim. iki yazdıysa direkt zaten çöp skin, çöp şeyleri verir. Çöp skin diyecektim. C S G O'ya başladık ya. seksen yedi bir. Devam. Şimdi büyülü sandığı verelim. Büyülü sandık efsanevi arenadan düşmedi. Ee, bu yaban hınzırı dağından düştü. Adını da söyle, söylemek aslında sıkıntılı biraz arkadaşlar. Şöyle bir altın verdi. sekiz, on altı, dört verdi. Şimdi ne yapması lazım biliyor musunuz? Ender sıradanları patlatması lazım. Aha da patlattı ya. Hadi. dört ender verdi. on iki, on üç, on dört tane ender ver. Hadi on dokuzu. Aga. Eğer efsanevi vereceksen senin buradan e, iki tane destansı değil de iki üç tane destansı değil de yo, yani iki destansı değil üç, üç destansı en az üç, evet. Abi üç destansı ver burada çok güzel olacak. Yavrum benim efsanevi. Efsanevi geliyor. Efsanevi. Efsane insana efsane gelir. Ahmet Mert H D farkı. Arkadaşlar üç tane zehir verdi. Şimdi bak. Düşünelim mi? Keşke önceden azıcık daha iyi düşünseydik. Tomruk dedik. Haydut dedik. Tamam mı? Tomruk veya haydut. Hadi bakayım. üç verdi. Yalnız harbiden iyi şanslıyız arkadaşlar. Pek şey yapmadım. Bismillah diyerek basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Mezarlık. Abi mezarlığı ben ne yapayım? Ben şimdi fazladan bir mezarlığı ne yapayım? Şunun S S'ini alalım. S S'ini alalım. Çekelim şöyle fotoğrafını. Mezarlığı ben şimdi ne yapayım? Yani mezarlık üç seviye olmadan kullanamaz. Bizim yüz yirmi bin altınımız var. üç tane mezarlık alsam üç seviye olur. Anca o zaman yani. Abicik olmuyor ya. Cidden olmuyor. Bir tane savaş yapalım arkadaşlar, bitirelim. Ee, canımız sağ olsun. <laughs> Yine güzel bir efso patlattı en azından. Şöyle bir golemle bir savaş yapalım. Ee, golemi göndereyim. Arkasına minyon sürüsü falan filan taktiksel. Şöyle bir gönderim yapalım. Arkasına da bombalayacağım.
Hadi, hadi, hadi sen sen ne fena çıktın ya. Sen baya sert çıktın abicim. Seni şöyle bir mahvedelim biz. De o bize bayağı hasar verdi cidden. Golemi bitirdi arkadaşlar. Golem bildiğin eridi. Tamam, bu en iyi hamle olacaktır. Çok güzel, çok güzel, çok güzel sıkıştı. Minyon sürüsüne de bir şey atamıyor. Kitledik. Kitledik. Efsane vurduk. Efsane vurduk. Efsane vurduk. Binin altına düştü. Çok güzel. Devam. Aga tek yapabileceğimiz en mantıklı olay bu. Yani onların bize vereceği hasar en az dört yüz beş yüzlük bir hasar verirdi. O yüzden en iyisini yaptığımızı düşünüyorum oku atarak. Ama minyon sürüsü varsa bayağı sıkıntılı olacak. Bu arada ben bu desteden iksir toplayıcısını çıkarmayı düşünüyordum. Çıkardım ama bize zarar veriyor arkadaşlar. İksir toplayıcısı yani çok kullanılmayan bir kart bu aralar. Ya aha. Adam bölmeyi anca akıl etti. Şimdi ben buna şuradan azıcık daha hızlı olsam yetişir mi? Çok güzel, çok güzel. İki silahşörü de alt eder o. Aga o bizi maf, o iki silahşörü de alt eder de ya Goblin senin fıçını da. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Aga can sıktın ama ya sen. Sol tarafı bildiğin sattık. Adama sol tarafı sattık. Tamam, sağ tarafı aldık. Bir de ona vur. Of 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 of. Tamam, erken satmıyoruz arkadaşlar. İksir harcasın. İksir harcasın. Sol tarafa iksir harcasın. İnat edeceğiz adama. Oh mis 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 mis. İksir toplayıcısını kuralım. Hazır iksiri zaten hızlı artıyor. İksirimiz hızlı artıyor. Aha da buraya geldi bak. Vurmayın. Tamam, çok güzel. Bir de şimdi buraya golem koyarsam var ya. Aha. Bakma kule. Çok güzel. Çok güzel, oyun bitti. Game over. Aga o zaten sol alt, alttaki kuleyi unutacak. Bakın arkadaşlar şurayı unutuyor. Adam şimdi burayı alamayacak. Aha aldı, tamam. Çok konuşmayalım. üç taç alalım hadi. üç taç, üç taç, üç taç, üç taç, üç taç, üç taç diye diye üç taçı aldık. Son saniye, son bir saniye kala üç taçı aldık arkadaşlar. Süper bir bölüm oldu. Büyülü sandığımız geldi. Bu arada çok da şey yapamadım. üç tane de klan tacı gelmiş oldu. Bu arada klan tacında da bir tane e, atlamış olduk. Evet, güzel. Arkadaşlar klandan bu arada çok fazla video atamıyorum diye sınavlarım e, var diye klandan çıkmışsınız. E, çıkanlar olmuş. Klana tekrar bekliyorum arkadaşlar. Türk Clasher yazın zaten direkt en üst, en üst tarafta bizim klan gözükür. Direkt bekliyorum arkadaşlar.
Bugün bir mezarlık geldi. Gayet güzel oldu. Ee, şimdi işte bakalım. Önümüze bakacağız. İnşallah videolar artacak arkadaşlar. Şimdi bu Ramazan'da da bir hafta bizim sınavlarımız var. Ee, bu haftadaki sınavlar da bitsin. Artık rahatız. Videolara gömülüyoruz. Ee, ne isterseniz atarız, bakarız arkadaşlar. Sorularınız varsa yorum olarak e, yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.